Etiyopyalı Faez Yusuf Sherif, beynindeki damar yumağı rahatsızlığından Bursa'da geçirdiği başarılı bir operasyonla kurtuldu. Doğu Afrika'nın Etiyopya ülkesinde yaşayan 34 yaşındaki Faez Yusuf Sherif, 4 sene önce elektrik çarpması sonucu beyin kanaması geçirdi. Daha sonra sol tarafında kuvvetsizlik ortaya çıkınca kontrole giden Faez Yusuf Sherif, beyninde damar yumağı olduğu ortaya çıktı. Ülkesinde tedavi imkanı bulunmayan Faez, araştırmaları sonrası Türkiye'ye geldi. Yaptığı araştırmalar sonucu Medicana Bursa Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Uzmanı Doçent Doktor Hakan Seçkin'e tedavi olan Faez Yusuf Sherif, kısa sürede sağlığına kavuştu. Birkaç aşamada tedavi uyguladıklarını belirten Seçkin, ilk önce girişimsel radyoloji uzmanı Profesör Doktor Cüneyt Erdoğan tarafından anjiyografi ile beynindeki damar yumaklaşmasının yapısını çözdük. Daha sonra damar yumağı öz ajanlar yardımıyla dolduruldu, daha sonra cerrahi ile kalan kısmını hallettik. Şu anda bir sıkıntısı yok, daha sonra tekrarlama olanağı da çok düşük ancak tekrar kontrollerinin sağlanması gerekiyor, dedi.